Bir şampiyona birazcık saldırı hızı verirseniz ne yapabilir? Hemen gösterelim. Bir hayalet dansçı alalım. Bir tane de ayakkabı alalım. Skill'lere level verelim. Vuruyorum, kaçıyorum. Vuruyorum, kaçıyorum. İşler oldukça kolay görünüyor. Peki
İşin içine bir tane daha rakip girerse? Yine bu kadar kolay vurup kaçabilecek miyim?
Yani o kadar zor olmaması gerekiyor. Deneyebilirim, yapabilirim. Biraz skill'lerimden yardım alayım. Fena değilim gibi görünüyor. Vuruyorum, kaçıyorum sonuçta. Peki birazcık daha saldırı hızı eklersem? Buna ihtiyacım var gibi çünkü yetmiyor. İlk halimden daha iyiyim şu an. Peki rakip sayısı daha da artarsa? Ve işin içine yeteneklerim de girerse sanki baş edebilirim gibi duruyor. Bakın vuruyorum, kaçıyorum ama bir türlü o istediğim hıza ve istediğim sıyrılmalara ulaşamadığımı hissediyorum. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi herkesin o ihtiyacı olan ayarı bulmam gerekiyor. O büyülü ayar. Hemen buradan oyuncu hareketinden saldırı hareketi tıklamamı açıyorum. Bunu da ekledim çantaya. Bakın tıkladığımın yanındakine vuruyor. Rakiplerimi ayırt edebilmem için çok önemli bir ayar. Ben A'da kullanıyorum. İsteyen istediği tuşta kullanabilir. Peki bunların hepsi birleştiğinde ne oluyor?